Doktor bey nasıl oğlum?
Gayet iyi. Endişelenmenize gerek yok. Kurşunu omzundan çıkardık. Bir müddet kolu askıda olacak, o kadar.
Oh, çok şükür.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Güney. Oğlum iyi misin? Güney.
Songül, sen biraz bekle. Annesi görsün önce. Biraz sakinleşsin. Tamam mı?
Tamam hocam.
Kızım.
Kız, neredeydin sen?
Ne işin var senin burada? Yüzüne ne oldu? Yine kimle dalaştın?
Kocanı sokağa atıyorsun. Bir de kimle dalaştın diye mi soruyorsun? Dışarısı it kopuk kaynıyor Mesude Hanım, it kopuk.
İt iti ısırmaz biliyor musun? Yine kesin bir şey yapmışsındır sen.
Bana bak. Bana bak. Zaten var ya canım burnumda. Konuşup durma, senden almayayım hırsımı Mesude.
Bırak! Bırak! Bırak, istemiyorum seni. Defol evimden! Bırak!
Benim de evim lan burası.
Bırak! Bırak!
Hiçbir yere gitmiyorum.
Bırak! Defol evimden!
Karnındaki çocuğumu da eşek gibi doğuracaksın. Eşek gibi. Bana bak Mesude, kapa çeneni, kır dizini, otur oturduğun yerde. Bak sonu çok fena olur. Çok fena olur.
Ne zaman taburcu olur hemşire hanım?
Bilemiyorum. Sabah doktoruyla konuşun.
Kızım, Songül. Bak, bu kadın senin Güney'i görmene izin vermeyecek. Hem herkes de gitti. Hadi babacığım, biz de evimize gidelim. Sabah yine geliriz.
Olmaz baba. Ben hastanedeyken Güney bir an bile yanımdan ayrılmadı. Kusura bakma ama onu bu şekilde bırakamam.
Haklı. Ben de bırakamazdım.
İyi peki. O zaman ben biraz dışarı çıkıyorum.
Ablacığım ya biz senden küçücük bir şey istesek. Bak şimdi bu kızcağız Güney'in sevgilisi. Ya birbirlerini çok seviyorlar, çok aşıklar ama küçük bir engel var ki Güney'in annesi Songül'ü istemiyor. Ay şu kızın güzelliğine, tatlılığına bak, bunu kim istemez ya?
Tamam da ben ne yapabilirim ki?
Yardım edin bize. Lütfen izin verin. Songül 5 dakika görsün Güney'i.
Vallahi kız çok fena oldu. Yani sevenleri kavuşturalım. Lütfen. Sadece bir bahane bulup annesini odadan çıkaracaksın.
İyi tamam o zaman. Siz şuraya bir saklanın. Tamam mı?
Çok teşekkürler abla. Teşekkürler.
Şişt, sessiz.
Selin Hanım, siz danışmaya kadar alabilir miyim? Bazı formları imzalamanız gerekiyor.
Buraya getirseniz oğlumu yalnız bırakmak istemiyorum.
Maalesef masada halletmemiz lazım.
Koş, koş. Hadi, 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 hadi.
Sevgili. Bak ben geldim, beni duyuyor musun? Güney.
Sen kimsin?
Güney, hatırlamıyor musun? Songül ben.
Songül mü? Songül kim?
Ne demek oluyor ya bu? Güney, gerçekten hatırlamıyor musun?
Özür dilerim. Hatırlamıyorum.
Nasıl hatırlamazsın Güney? Ya ben senin sevgilinim. Zabıtalardan kaçmıştık birlikte, hatırlıyor musun? İlk defa el ele tutuşmuştuk. Çöpten koltuk almıştık. Çok yoruldun diye yolun ortasına koyup oturmuştuk. Bunu hatırlaman gerekiyor.
Cidden ya. Ne kadar ağırdı o koltuk.
Evet, çok ağırdı. Bunu nasıl hatırladın? Hatırlıyorsun değil mi Güney?
<laughs> Evet.
Ya sen tam eşek kafalısın ya, eşek kafalısın.
Gel buraya bakayım, sarıl bana şöyle bir. Kızım benim seni unutmam mümkün mü deli?
Çok fenasın Güney, kalbim durdu.
İnandın ama.
İnandım.
Safsın kızım sen. Vallahi. Sarıl bakayım, daha çok sarıl, iyileşmem lazım. Bol bol sarıl.
Bunları çıkarken de doldurabilirdik. Benim şu anda oğlumun yanında olmam gerekiyor. Cadının işi bitti. Hadi hemen Songül'e söyleyelim.
Canın acıyor mu, iyi misin?
Biraz.
Ya sen niye kahramanlık yapıyorsun oğlum? Niye benim önüme atlıyorsun? Sana bir şey olsaydı vicdan azabıyla ölürdüm.
Kızım ben seni değil ki kendimi düşündüm. Sana bir şey olsaydı canım daha çok yanardı.
Songül, Selin teyze geliyor çabuk.
Güney, annen gelmeden benim kaçmam gerekiyor. Carlar. Seni öpeyim. Yine gelirim ben.